Sonra döndüm baktım fincana. Kulaç attım arasında telvenin. Yoruldu kollarım, palmiye ve deniz. Sen gel, sen gel, ya gelsen. Sana benzettim her noktayı. Tortular gözlerin oluyordu. Martılar senden. Sonra döndüm, baktım ağaca. Yaprakların üzerinde bir çizgi. Çizgi evimize giden yol. Çizgi beni tutan bir kol. Yoruldu umutlarım, palmiye ve deniz. Sen gel, sen gel, ya gelsen diyorsun. Üzülme bize gelen ayrılıklara, geceler boyu süren yalnızlıklara, uyanıp gece sövüp karanlıklara, ağlama, gam çekme, üzülme. Sonra döndüm ve baktım aynaya. Gözlerim çukur, büyüyor bebeğim. İçinde çizgiler, mısralar kadar umut. Sitem ettim kahveme. Ne olur ey sevgili, sen gel, sen gel, ya gelsen, ya da rüyalarda da olsa. Tükendim, tükendim, tükendi takatim diyorum. Kaldır umudumu, kaldır. Tut sevdiğim, tut, tut sevdiğim.